Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Türkçe bir videoyla karşınızdayım. Geçen videoyu İngilizce yaptım çünkü üniversite arkadaşlarımı ziyarete gidiyordum ve onların hepsi İngilizce, yani hiçbiri Türkçe konuşmuyor. O yüzden onların yanında çekemiyordum Türkçe ama şimdi Milano'dayım, tek başımayım. Ve Türkçe bir vlogla karşınızdayım. <laughs> Gördüğünüz şekilde yeni uyandım. Suratımın her yeri şiş. Şimdi bir kahve yapacağım. Bir dakika, ben niye evde olduğumu bir anlatabilir miyim? Ben normalde çalışıyorum. Pazartesi, cuma işe gidiyorum. Ama bir tane mimarlık stüdyosunda çalışıyorum ve hani göreceli olarak küçük bir stüdyo. Aynı zamanda onlar da biraz böyle freelance çalışıyor gibi. Ve ben marketing yapıyorum. O yüzden benim ofiste olmam gerektiren çok bir şey yok. Sadece hani bir fikir danışmam gerekiyorsa falan gibi. O yüzden bugün off almaya karar verdim. Yarın da alacağım büyük ihtimal. Çünkü it's Milan Fashion Week. Davetli değilim. Ama yine de burada, hani burada yaşayınca davetli olmasanız bile şehrin içinde olduğunuz için bir şekilde bu işin içine giriliyor. O yüzden bugün Prada Fashion Show'una gideceğim. Şöyle, benim Warwick'ten bir arkadaşım davetli bu şova. O yüzden Warwick'ten Milano'ya bir günlüğüne geldi. Dün akşam gittim, onunla buluştum saat 11'de. Bugün de o şova gidecek. Ben de şovun çıkışına gideceğim onların yanına. Ablasıyla gidiyor. Onların yanına yetişeceğim. Ondan sonra bilmiyorum, fotoğraf falan çekiniriz. Bilmiyorum değil, kesin çekileceğiz. Sonra biraz dolaşırız, bir şeyler içmeye gideriz. Hani genel olarak günü beraber geçireceğiz. Ama ondan önce benim bir kahve içmem lazım. Bir bu gözlerim kendine gelmesi lazım. Bir de saçımı yıkamam lazım çünkü slick back yapmak istemiyorum. Hani yarım da yine de saçımı açmak istiyorum. Bir de Milano'da hava son 2 haftadır böyle 15-16 derece falan. Gerçekten muazzam bir hava var. Ve bu her Fashion Week'te olduğu gibi bu sefer de yine bugün hava böyle bulutlu, yağmur yağacak gibi falan. Ve 2 gün önce 16 dereceydi dışarısı. Hani make it make sense. Gerçekten İstanbul'dan bu kahve makinemi buraya taşımak peki verdiğim en iyi karardı. Literal bagajıma koyup, kabin bagajıma koyup getirdim. Bu arada normal süte ara verdim birazcık. Çünkü böyle bir deneyeyim nasıl vücudum reaksiyon verecek diye düşündüm. O yüzden şimdi oat milk kullanıyorum. Ve ben normalde tadını da sevmezdim. Ama şu an tadı da bayağı güzel geliyor bence. Oat Milk'in markasına göre çok değişiyor. Ve Oatly gerçekten inanılmaz bir marka.
Kahvem hazır. Kahvaltımı hazırlıyorum. Ekmek kızarttım ve yarım avokado kestim. Şimdi bunu ezip üstüne koyacağım. Kahvaltım bu şekilde. Biraz geç kalıyorum bu arada. Banyoya girmem lazım ve saat şu an kaç? Hemen söylüyorum. Saat 12'ye 10 geçiyor ve benim aklımda saat 12'de duşa girmek vardı ki böyle bir saat hani hem duş alayım hem saçımı kurutayım bilmem ne falan filan. Bir de hazırlanmaya başlayayım diye. Ama saat 12'ye 10 geçiyor. Neyse 12.30'da girerim. Yapacağız. Bir şekilde yetişeceğiz. Ve ne giyeceğimi bilmiyorum. Ne giyeceğim? Duşa girmeden giyeceğim kıyafeti denemek istedim. Ve şu an option 1 bu. Bu şortla sevdim mi bilmiyorum. Özellikle bu ayakkabılarla. Hani böyle boyum kesildi gibi hissediyorum. Böyle gözüküyor. Bunu pantolonla da denedim. Bence pantolonla daha hoş ama çok daha standart. Böyle birazcık daha edgy. O yüzden bilmiyorum ne yapmam gerekiyor. Acaba ayağıma başka bir ayakkabı mı giymem lazım? Of, bilmiyorum. Böyle bir şey olabilir ama bence şortun kesildiği yerle tişört, yani gömleğin kesildiği yer uymuyor. Çünkü normalde bu şort burada. Ben onu aşağı çektim. Ve bilmiyorum ne yapacağım şu an. Bu gömlek bence havalı ama neyle giymem lazım bunu? Böyle denedim bu parıltılı taşlı ayakkabılarla. Bence böyle daha iyi kesinlikle uzun botlardan. Ama bir hala emin olabilmiş değilim. Hani bir şey garip duruyor. Bilmiyorum. Böyle bir şey olabilir. Ama bu da çok mu basic? Bilmiyorum. Ne yapacağım? Sıçtık. Bayağı geç kalıyorum bu arada. Saat 1 ve ben daha banyoya girmedim. Oo! Sanırım son kararım bu. Yelekle, topuklular ve pantolon. Şimdi uçarak banyoya giriyorum. Makyajımı yapıp bir şekilde çıkıyorum evden. Evet, saat 1:05 geçiyor. Şu an çıktım banyodan. Ben normalde hep ilk saçımı kuruturum, sonra makyajımı yaparım. Ama şu an maalesef öyle bir vaktim yok. O yüzden ilk başta makyajımı yapacağım. Sonra saçımı kurutacağım. Ve kıyafetime karar verdik. Size full makyajı, saçı yapıp göstereceğim. Evet, makyajım böyle. Özel bir şey yapmadım. Direkt günlük makyaj. Hani normal bir gün. Akşam dışarı çıkıyorsam böyle makyaj yaparım zaten. Şimdi bir tane daha kahve yapıyorum. Çünkü geç kalıyorum ve stres oldum. Ve stres olmam için hiçbir sebep yok. Ama yine de kahve yapıyorum. Arkadaşlar saçımı da yaptım ve hazırım şu an ama wow, dışarıda o kadar kötü yağmur yağıyor ki ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü şovun içine giremeyeceğim doğal olarak. Ve ben dışarıda fotoğraf çekilmek istiyordum hani şovun olduğu yerde. Ama o kadar yağmur yağıyor ki ne yapacağım bilmiyorum. Yani gitmesem mi diye düşünüyorum şu an.
Of! Arkadaşlar full hazırım şu an. Böyle giyindim. Bunu kemer tutuyor valla. Çünkü düğmesi çok aşağıda ve aşağıdan bağlarsam burası çok açık oluyor. Neyse altıma pantolon giydim. Ayağıma da bu botları giyeceğim. Ve okeyiz. Birazcık gitmek istemiyorum çünkü yağmur yağıyor. Ama bu kadar hazırlandım. Yani bari gideyim. Hani anladınız mı? Yapacak başka bir şeyim var mı? Hayır, yok. Bir de arkadaşımı görmüş olurum. O yüzden gidiyorum. Bu arada bunu nasıl söylemeyi unuttum gerçekten bilmiyorum. Ama bu akşam Lal'le Kanye konserine gidiyoruz. Pardon. Kanye konserine gidiyoruz. Yeni albümü için Milano'ya geliyor. Listening partisi var burada ve bu akşam o da var. Tam böyle Fashion Week, Kanye bilmem ne, herkes bir arada. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım makyajım akşama kadar dayanır. Çünkü makyajımı bir daha yapmak istemiyorum. Ama heyecanlıyım. Evet. Tamamen hazırlandım. Bütün outfit böyle. Botlarla beraber. Şimdi çıkıyorum evden. Umarım zamanlamamız tutar. Çünkü geç gitmek istemiyorum ve onları orada bekletmek istemiyorum. Ama aynı zamanda kendim de yarım saat beklemek istemiyorum orada. O yüzden göreceğiz. Arkadaşlar yoldayım. O kadar yağmur yağıyor ki saçım başım dağıldı. Yani iğrenç gözüküyorum. Çok terledim. Ama yapacak bir şey yok. 5 dakikaya oradayım. Of, yağmurlu havadan nefret ediyorum. Nefret. Kameramı çıkaramıyorum bile. O kadar kötü hava. Trafik kilit. Yani kilit olmak üzere burada bütün arabalar duruyor. Şimdi bütün işte minivanlar falan geliyor. Çünkü herkes çıkıyor. Bakalım arkadaşlarımı bulabilecek miyim? Geldim ve bir kaos görüyorum. Gerçekten kaos. Bakalım şurada insanlar bekliyor. Neyi bekliyorlar bilmiyorum. Herhalde insanlar çıkacak değil mi? Bilmem. Herkes burada böyle sıraya falan dizilmiş. Çünkü çıkınca ünlüler buradan geçiyor. Sonra şuradan arabaya biniyorlar. O yüzden burada bütün fotoğrafçılar falan var. Ama şimdi inşallah Flavia da çıkacak ki yani bu yağmurun altında daha fazla durmak istemiyorum. Arkadaşlar hava çok kötü. Saçım bir felaket. Hani anlatamam bile ne kadar kötü olduğunu. Bakar mısınız? Olacak işte, bu sabah banyo yaptım. Neyse. Flavia ile buluştuk.
Mm-hmm.
Say hi.
Hi.
<laughs> Ve portrete geldik. Portrete geldik 10-11'a. Burada oturuyoruz. Lade gelecek. Sonra bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Sonra benim eve gidip saçımı düzeltmem lazım. Why not?
This is every day I come here full on dressed up with my makeup, with my hair done, and then this is the day you vlog. No.
This is why I'm vlogging today, because
No, I don't give consent. I'm not giving consent to this vlog.
every time we come here,
If I see this on the internet without my consent, you're gonna see my lawyers.
this is our meal. Ben copyright yiyeceğim bu müzikten, tam da önünde dur.
Yemin ederim yere işer. Yani işer.
O yüzden düşmedim. Arkadaşlar donduğumuz için şu an mağazaya girdik.
Tipim bir şaka mı?
Bu turunculuğumuz şaka.
Vallahi şey şakasına gülmez diye yapmadım. Omzuma alayım öyle al <laughs> çantayı. Kendimi tutmam gerekti yani bir şaka.
Size kadın merdivene çıkıyor.
Aynı şey olur zaten.
<laughs>
Bir anda kıza omzuma alsam.
Küçücük zaten.
O yüzden her şey yakışıyor. Ben o boyda doğdum zaten.
Mağazadan bir çıkışımız var. <laughs> Arabaya bir koştuk. Böyle bir şey yok.
Allah'ım baş parmak gibiyim.
<laughs> O ne demek?
Delireceğim.
Şimdi Lal'e gidiyoruz. Çünkü KFC yemek istediğimize karar verdik ve eve KFC söyledik mi?
Söyle. Çok kötüyüm.
Çok fena trafik var. Hemen ve gidiyoruz. <laughs> Hayır ama var yani.
Abi trafik çok kötü ya.
Genel bütün şehirde şu an kilidiz.
Ay, senin zengin kameran var. Benimki böyle touchscreen yok.
Nasıl yani?
Yok.
Ezik misin?
Evet, fakirim.
Sen niye o kamerayı aldın ki zaten?
Çünkü sonraki gün tatile gidiyordum ve o gece kamera ihtiyacım vardı.
Canon bulsaydın.
Ve yoktu. Ellerine kalmamıştı. Ve kameracı gezmek istemiyordum.
Çünkü çok iyi bir kamera. Kameracı.
Manipülasyonlara uğradım. Ama kendi söylemi galiba adaya satacağım.
<laughs> Burada ne var? Ne oluyor burada?
Armani'nin şeyi.
Şov mu var bugün?
Armani'nin şovu olmadım zaten.
Bilmem. Bugün Armani 5'te.
Hı. O zaman evet odur.
Şu anmış. Neyse yani. Eve gidiyoruz. KFC yiyeceğiz. Sonra akşam kaçta çıkacağız? 9.
Yani 8:50'de falan çıkarız herhalde.
Tamam, 8:50'de çıkacağız. Ve arkadaşlar 1,5 saattir KFC bekliyoruz.
Ben açlıktan birazdan Zeynep'in bacağını ısırmaya başlayacağım.
Bir şey diyeceğim, ben ölüyorum. Anlamıyorsun. Ve şöyle bir şey yaptık. Lal söylemişti ve 1,5 saattir onu bekliyorduk.
Merhaba. Kolay gelsin. Kimliğimi değiştirmek istiyorum ben.
Şunun sesini kısar mısın?
Benim dizimi rahat bırakır mısın?
Ve kendi soy ismimi kullanmak için.
Niye karı koca gibiyiz ya Allah.
Lal'den söylemiştik. Sonra 1,5 saat sürdü ve dedik tamam o order'ı cancel'layayım. Ben hani başka Glovo'dan söyleyeyim. Ben söyledim ve benden söylerken açlığımız dehşet arttığı için hem kova hem de ayrı ikimiz kendimize söyledik.
Şu ekmeğin anası biliyor musun olsaydı?
Neyin?
KFC ekmeği burada olsa.
Ben de.
Onu gerçekten hani tavuğu ekmek arası yapıp yiyecektim yani, o kadar canım çekti.
Ve şimdi eve böyle gerçekten herhalde bir 100 parça tavuk geliyor.
7 kişilik bir tavuk menüsü gelecek. Ben akşam hani konserde kapat tavuk tüyü falan dökeceğim yani. Çünkü açlıktan var.
<laughs> Neyse uf, saat 6'ya 10 gibi. Benim bir de eve gidip üstümü değiştirmem lazım. Onu hangi arada yapacağım?
Benim duş almam lazım. Benim duş almam lazım.
Kanye bekle dur ya. Pardon, biz yetişemedik.
Zaten 9'da bence çıkıp bir anda böyle şapşamaya başlamayacak.
10'da değil mi lan?
9'da.
Arkadaşlar birinci order'ımız geldi. Birinci order'ımız değil aslında. Bu ikinci söylediğimiz. Benim 20 dakika önce sipariş verdiğim order bu.
Ve Lel'in 2 saat önce sipariş orada da 3 dakikaya kapıda.
<laughs>
Ben sanki yemek daveti veriyormuşum gibi.
Ya bu mısırın ne ya?
Çok severim ben mısır.
<laughs> İnanamıyorum.
Mayonez.
Aa, kola var bunda değil mi?
Mayonez. Evet.
Olmasaydı çocuk ne yapardı acaba?
Olacak iş değil.
Kendi başına omuzlarından doğru mu be anne? Ben mamaya söyleyebilirim.
Şaka mı?
Yani ne bileyim.
Şunları beğenmedim.
Ya kendime veremedim herhalde.
Bu crispy olanları. Bu original güzel.
Bazen öyle hayallerini bile insan dillendiremez ya.
Onu da yiyeceğim.
Sana ayak bağı olmak da istemedim.
Ve o olduğu gibi duruyor.
Yani
Yemeğimizi yedik. Her şeyi silip süpürdük. Ama ikinci poşeti açmadık. Çünkü yani...
Whiskey.
Aynen. Şimdi ben eve gidecekmiş. Saat şu an 7:21. Benim aklımda böyle ben 7'de çıkar eve giderim. Sonra 8'de de hani buradan çıkarız ve konsere gideriz diye düşünüyordum. Ta ki yemeğimiz 6:40'a kadar gelmeyince. Kaçta geldi? Evet, 6:40'da geldi.
Evet. Ve 5'te sipariş verdik.
Bir sıkıntımız oydu. İki, Fashion Week olduğu için gerçekten taksi falan yok. Hiçbir şekilde. Onun üstüne yağmur yağıyor. Ve var olan Uber çok pahalı. O yüzden şu an eve dönmeyeceğim. Ve kombinim konsere hiç uygun değil. Ayağımda 12 santim topuklu var. Lale ayak numaramız aynı değil asla.
Ama ben Golden Goose'larımı 40 numara giydiğim için büyük bir selection hakkı var Zeynep'in. Sıkıp gelsin biraz öf be, abartma.
Tamam.
Bu arada bu seksilikle mi geleceksin sen şu an konsere?
Ya ne yapayım?
Ben hoodie ile gideceğim arkadaşlar.
Tam bana da hoodie verir misin ama?
Tamam. Ve
Az önce ben gerçekten iş görüşmesine gidiyor gibi gözüktüğüm için ve Lal Skater Boy Convention'a gittiği için
He was a scared boy. Yalnız çok benziyor sesim, o yüzden umarım şey olmazsın. Copyright.
onu istedim şu an. Neyse, o yüzden Lal'den hoodie çaldım.
Ve artık kız kardeşler gibiyiz. Ya da lezbiyen bir couple. O benim çirkin açım yalnız. Böyle bak yaparmış. <laughs> Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün Kanye West Listening Party'ye gitmek için yeni albümünün Vultures hazırlanıyoruz Zeynep'le. Zeynep'in saçları yağ olduğu için biplersin. Zeynep saçlarını yapıyor. Benim de yüzüm iğrenç olduğu için de yüzümü düzeltiyor. Arkadaşlarımızın böyle bir denge üzerine kurulaması beni çok mutlu ediyor. Kezban konserde. Bu saç ne?
Saçlarında olup vermediğin ne var acaba?
Her şey.
Doğal rengi olduğu için kıskanıyor musun?
Gerçekten hayır. Çünkü saçım o renk olsa 78 kez boyatmıştım.
Neden? Gel gelebiliyorsan bu renge bakalım.
Şimdi commentleri... <laughs> Ne geleceğim ya?
Gel gelebiliyorsun.
Commentler şimdi şey olacak. Zeynep arkadaşı seni kıskanıyor.
Lan iğrenç bir arkadaş.
<laughs> Ağlayın tamam mı oradan? <laughs> Saçın sadece kabarık olduğu için yorum yaptım yoksa. Boyunu kıskanıyorum. Benim o kadar uzamıyor.
Yavrum ben kestirdim saçımı.
Canım benim. Benim şu anda zaten saçım daha kısa saçım. Evet arkadaşlar, makyaj rutinimi soranlar çok olmuş. <laughs> Öncelikle Bobbi Brown Base.
To to.
Siktir git! Öncelikle Bobbi Brown Base'in ardından Hourglass Skin Tint kullanıyorum.
Ya çok sağlıklı ilişki örneği.
Sonrasında bu bana 7 ton koyu olduğu için bana 2 ton açık gelen Hourglass'le Hourglass Foundation.
Yakarım seni.
Ay! <laughs> Disleksi miyim? Kafayı yiyeceğim. <laughs> Göz altımı açıyorum ki dengeliyor. Teşekkürler.
Wave, look. The vibe is on something mystical. I don't say he rap, my spirit do. Ain't no telling you what he might do. Write the songs and he real too. Trap jumping, it's a rage cage. Short circuit in the mainframe. Bet I be on in a minute though. I just made me a couple of centerfolds. I blew it all at the register. Could've lived it twice if I wanted to, but I cherish this, I'm out my character. I'm a problem with the predicate. See, back then I was trapped in with the padded pen to make it happen. I was at risk, but that's past tense. Now they backspin, so they tapped in. All of these goes, but I'm plagueless. Couldn't see me through the glasses. Took the code and I cracked. Kicked the door in with the tactics. In the game with no practice.
Arkadaşlar giyindik. Bütün outfitim lal.
Kız şunu mu alsam?
Hayır.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ha.
Ay, ağlayacağım ya. Makyaj yüzüme geçecek ve çok iyi yani. Yüzüme geçecek ve çok iyi biliyorum.
Evet, gerginliğimiz bitti. Hazırız. Sağ salim arabaya bindik.
Ben sadece kafamı hani bir milim yana oynatamıyorum çünkü yüzümdeki 98 kat makyaj beyaz üstüme geçmesini istemiyorum.
İndirsene şurasını.
İnmiyor.
Nasıl?
İnmiyor. O kadar sert ki. Hani şeyi öyle.
Ha, anladım.
Şeydi.
Neyse kabanını çıkarınca arkaya şey yaparsın.
Evet.
<laughs> Biblo gibi duruyorsun.
Hareket edemiyorum, o yüzden size bakmak isterdim ama.
Ama makyajın çok iyi. Biz sana gelelim. Ve şimdi öldürüyorduk.
Ay. Ama ben anlamıyorum burada bu kadar hani yola tamam hani yaya yolu da yani hop yani bir arabaya bakar insan.
Yıldız o ben.
Bir mekandan şey hani forumdan hazırlıkların falan şeyini koymuş videosunu, hani ortamın nasıl olduğunu.
Hop ya.
Ve o videoyu gördük. İnanılmaz gaza geldik. Bir de <laughs> merchlerin fotoğraflarını koymuşlar.
Çok mutluyum Allah'ım.
Yani böyle merch standının. Ve gidip hoodie veya tişört almak istiyorum. Acil.
Ben de çok heyecanlıyım Allah'ım. Ay çıkışında o kalabalık beni bir anks'a soktu şimdi bu arada. Bittiğinde hani o metro kalabalığı falan olacak.
Otururuz biraz sonra çıkarız.
Tamam olur. Çünkü o çok şey oluyor yani. Aşırı hektik oluyor.
Evet.
Ve metro binmeyeceğim.
Tamam.
Çok kalabalık olacağı için binmeyeceğim yani. Yanlış anlaşılmasın.
Ama bence o kadar fazla insan gelmiyor.
Bence
Küçük bir mekan.
yine de yani bilmiyorum, hadi bakalım.
Ve şöyle bir şey var. Biletler.
Sold out değildi bu arada biletler.
Aynen.
Evet.
Onu diyecektim. Hani düşünmeye vaktimiz vardı gitsek mi gitmesek mi diye.
Evet.
Neyse.
Neyse.
Gidiyoruz.
Yok.
Zorlu süreçlerden sonra içeri girdik. Yerimiz olağanüstü iyi. Gerçekten gereksiz iyi.
Yok gerçekten çok iyiymiş bence. Ama zaten küçük bence. Neresi olsa iyi olacak.
Evet. Ve manzaramız şu an böyle. Saat 9.30. Hala çıkmadı. Böyle sisler çıkarttı falan filan. Bir sürü sis gidip geldi. Ben de bize böyle içlerinden çıkacak falan diye bekliyordum ama çıkmadı. Hala bekliyoruz.
The highest highs with the lowest lows. That's life these days. World chained up, he on lockdown. Phone call three ways. I just pray that he find God now. It's no replay. On my way up to the top now. That's on me, ayy. The highest highs with the lowest lows. That's life these days. Any day could've been dead. High school price on my head. Paranoid lying in my bed. Pray to God they don't turn my shirt cherry red. I was lost, didn't know me. Introduced myself to codeine. 6 months was a dope fiend. Feeling didn't even know things.
Lan lan. <laughs> Ölüyoruz, ölüyoruz. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Dur dur.
Everything you ever told me, everything you ever showed me, I forgot it.
Hayır. Evet, evet. <laughs>
I forgot it. Called me job.
Şuraya.
I stay on. I change all the highest highs with the lowest lows. That's life these days.